Şimdi size birini tanıştırmak istiyorum. Nermin. <laughs> Nermin benim ilk arkadaşım. Hello, I'm Arda. Kendine iyi bak. Arda, seyahat çok garip bir şey. İnanın bana. Gençler ve daima genç kalan insanlar. Şimdi <laughs> çok ilginç bir yerden yine videoya başlıyoruz. Biliyorsunuz en son bir önceki bölümde biz Berkan abinin dükkanını böyle bir çekmiştik. Ondan sonra Herceg Novi'de böyle birazcık vakit geçirmiştik ama inanılmaz pahalı abi yani konaklama yerleri. Ondan sonra sağ olsun Berkan abi ve işte yardımcısı böyle Luka çok dedi ki biz sana bir yer ayarlarız. Ondan sonra ben de nereye gideceğimizi bilmiyorum açıkçası. Şu an saat 12.30. 12.30'a kadar kalacağımız yer belli değildi. <laughs> Neresi denk gelir ne olur bilmiyorduk. Çünkü hani işte Booking'den sıralıyoruz abi. İşte en ucuzu 80 Euro'dan başlıyor. Bir sonrası 160 Euro, 200 Euro. Ama bu niye böyle? İşte şu an çok sezon artık ve hani bir 2-3 hafta sonra sezon bitecek. O yüzden insanlar tuttuğunu artık öpüyorlar burada benim anladığım kadarıyla. Şimdilik ama sağ olsunlar şu an biz sanırım şeye gidiyoruz. Çalışan lojmanı gibi bir yere gidiyoruz. Şimdi böyleyiz. Luka burada. Erkan abi de burada. <laughs> Hadi bakalım başlıyoruz. Hadi bakalım geldiğimiz yer. <laughs> Yine ilginç bir yerde videoya başladık.
Alt katta buzdolabı ve klima tamircimiz var.
Ha, sen burayı biliyordun.
Biliyorum biliyorum.
<laughs>
Ya benim çalışanlarım değil de ön taraftaki. Bunlar da bizim kardeşlerimiz. Geldim daha önce evlerine. Yukarısı hepsi oda oda.
New home. New home.
Abi.
Sweet, sweet home.
Klima. Bu da benim eski meslek işte ya. Tamir etmiyorduk ama biz satıyorduk.
İyiymiş.
Büyüklerini. Bakalım nasıl bir yere geleceğiz. Hello. Ciao. Buradayız bugün.
This is your new roommate.
Would you mind if I record?
YouTuber. Smeta li snimi?
Can I record?
Smeta li dok snima youtuberi?
Pa, brate.
Neka snimi iz Turske, youtuberi.
<laughs> Okay.
Yeah, you can record, no problem.
Abi geldik işte. Şu an burada.
Bu arkadaşların hepsi Luka kadar iyi İngilizce bilmez. Genelde hepsi Boşnakça konuşuyor. <laughs>
Teşekkür ederim. Yarın zaten görüşürüz yine ben. Devam ederim.
Numaramı biliyorsun, bir ihtiyacın olursa 5 dakikada burada olurum.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Mislim, tu 100%.
Evo, dobro, ti
Dobro, dobro. My friend is sleeping here tonight.
Abi o da arkadaşımlayız. Gittiler şimdi. <laughs> Bir anda kendimi burada buldum. Arda seyahat çok garip bir şey. İnanın bana. Of, evet. Sabah oldu. Aslında manzaramız çok iyiymiş. Hello. Yeah?
Hello.
Hello. <laughs> Hiç English.
Do you speak
Hiç tanımıyorum bu arada kimse.
oh, Englishman?
No, Turkish, Türk.
A Turkish?
Yes.
Pa imamo mi jednog Turčina, ode vamo.
<laughs> Hello. Arda. Nice to meet you. Arda.
I am Marko.
Marco, nice to meet you Marco. Thank you. <laughs> Abi işte böyle bir yerde kaldım dün gece. Hepsi aslında garsonmuş burada. Onların kaldığı yermiş burası. Sıcak kanlılar. Ben de yeni tanıştım sizinle birlikte. Şimdi artık şehri gezmeye başlayabiliriz.
Çok müşteri yığılmış.
Abi kendine iyi bak.
Sen de öyle.
Tanışmaya çok memnun oldum.
Ben de öyle memnun oldum.
Yavaş yavaş kaçıyorum ben. Bir tek buradan Kotor'a nasıl gideceğimi abiye soracağım. Otobüsle falan gideceğiz.
Şu yoğunluğu atlatmamızı bekle. Hiç yürüme. Çünkü garaj biraz yukarıda. Çok fazla yokuş çıkıyorsun 1 kilometre kadar.
Ha, tamam.
Ben seni arabayla garaja bırakayım.
Tamam öyle yapalım. Arabamız bu mudur?
Arabanın camını kırmışlar. Dün buradaki çocuklara verdim. Bosna'ya gidip geldiler. Sağ olsunlar, kırmışlar arabanın camını.
Ustam teşekkür ederim.
Abi ne demek?
Kendine iyi bak.
Sen de abim, görüşmek üzere.
Görüşürüz. Herkese selamlar. Bu arabayı kaça aldık?
Nasıl bulacağız? Bu arabayı Türk parasına göre 24 bin liraya aldım.
Kaç para? 24 bin liraya. Kaç euro yani?
1500 euro, o zaman 24 bin lira ediyordu.
1500 euroya bu arabayı aldık.
Türkiye'de şu anda 150 bin lira falan.
Yok artık. Türkiye'de kaç para bu ya?
2010 model Fiat Punto.
2010 model Fiat Punto. Yüzü geçkindir kesin de.
300.
Ne?
300 bin lira.
Ne? Ha, 300 binde.
300 bin lira. 1.3 dizel market arabamız bizim, arka koltukları yatırıyoruz. Dolduruyoruz bütün market alışverişimizi.
<laughs> Süper.
Gayet iyi duruyor. Bir de küçük.
Hadi bakalım.
Biraz küçük ya. Her yere girip çıkabiliyor.
Arkadaşlar şimdi ilk Kotor'a doğru, pardon Budva'ya gideceğiz. Budva'dan şeyi almam lazım. Pasaportumu bırakmışım. Mantık çerçevesinde Arda Pazır. Allah'tan hostelin sahibi Instagram'dan yazdı da. Yazmasa vallahi fark etmezdim ha. Yemin ederim. Sonra bakalım göreceğiz nereye gideceğimizi birlikte. Bir şeyler olacak. Kendine iyi bak.
Kendine iyi bak. Sen de.
Çantamızı da alalım.
İzmir'e gelirsen beklerim. Belki bir gün Karadağ benim de yolum düşer. Yine gelirse kesin seni ziyaret ederim zaten.
Kışın geleceğim İzmir'e.
Tamam, haberleşiriz. Bir rakı içeriz.
İnşallah, tamam, süper olur.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi bay. Budva'ya gitmem lazım. Budva'dan pasaportumu alacağım. Sonra düşüneceğiz. Belki başka, belki Bosna'ya falan bile gidebilirim şu an. Yoruldum çünkü gerçekten de fark etmişsinizdir abi. Çok uykusuzum. Çok garip yerlerde yatıp kalkıyorum. Ve yorgunum ya. Yoruldum abi. Buradan bilet alacağız işte. Arkadaşlar aldık. 5'teymiş saat. 6,5 euro tuttu bu arada. Budva.
Ticket.
Budva.
To se da.
Okey. Abi aracımız buymuş. Budva için. What?
1 euro.
1 euro. Abi burada bagaj için 1 euro alıyorlar. Çok ilginç ama böyle bir gerçek var. Thank you. Ya. Nefes almanız para Karadağ'da. Nefes almanız. Hadi gidiyoruz. Şimdi indim otobüsten. Ben Budva mı dedim size bu zamana kadar? Bu arada Budva diye aldım otobüs yani. Allah'tan adam Kotor'da indirdi. Ben Kotor'da unutmuştum şeyimi. Boşu boşuna mı acaba o kadar para verdim? Kotor daha mı ucuz emin değilim ama indik, her neyse Kotor'a doğru gidiyoruz. Ne bak ne kadar ilginç. Hostele geri geldim. İnşallah pasaport buradadır. I'm come back. <laughs> Yeah, I lost my
Am I what?
Are you with the Adventures Group?
passport.
No.
No, you're not.
Yeah.
Okay. Yeah, that's fine.
You want Canadian?
Oh, how many passports do you have?
All false passports.
We collect.
Just in case, just in case.
<laughs> Pasaportumu aldım. Budva'dan deneyeceğiz. Aslında internetten baktım, satışı kapatılmış diyordu ama belki bir şans şey vardır oraya. Hani oradan direkt alabilirsindir belki, emin değilim. Hostel gerçekten de bu arada hayatımda kaldığım en iyi hostel diyebilirim. Gerçekten en iyi hosteldi ya. Havuz bilmem ne imkanlar falan iyiydi yani. Instagram adresini bırakırım. Buraya gelirseniz eğer Kotor Old Town'a tık orada kalın. Hem şehrin en ucuz hosteliydi. Yine pahalıydı bu arada ucuz olmasına göre de. Hem de şeydi. Güzeldi imkanları. Kotor. Arkadaşlar otogara geldik. Buradan Budva'ya otobüs alacağım. İnşallah Budva'dan Bosna'ya şey buluruz ya.
Bosna'ya gideceğim. Kredi kartı geçerliymiş. 25 euroya saat 10'da Bosna'ya gidiyorum. Hızlı seri bir karar aldım. İyi varmış yani. Onun için. Thank you very much. 10.30'da arkadaşlar Bosna'ya gidiyorum. Şu tuvalet 50 centti. 50 cent ne ya? Neredeyse 5 liraya işiyoruz anasını satayım artık. Otobüsümüz geldi. Budur. Sarajevo'ya doğru yola çıkıyoruz. Şöyle içeriği de ufakça göstereceğim size. Hatta Instagram'a da çekeyim. Siz de Instagram'dan takip edin. Instagram Arda Pazır. Tamam, normal. YouTube'dakiyle aynısı. Takip edin. Güzel olur. Şöyle bir girelim bakalım içeri. Arkadaşlar Sarajevo'ya doğru yola çıkıyoruz. Bu bizim otobüsümüz. Umarım güzel geçer. Şöyle girdik içeri. Normal bir otobüs, bizimkinden farkı yok. Saat 3 falan oldu. Sınırdan geçeceğiz. Ondan iniyoruz arabadan. Hep beraber.
Se zamijeni se s onom djevojkom, prođi, ona nek prođe njegova kod njega, ti tamo.
Bakalım nasıl olacak. Oo, hava soğumuş ya. Vallahi. Abi çok yoruldum ben artık ya. Gerçekten de çok yoruldum ya. Oo, yok şöyle bir şey. Şimdi bana bunu kesin çektirmezler de buraya. Ben kapatacağım. Sonra anlatacağım size. Of. Of. Çok kötüyüm. Bosna'nın yolu berbatmış ya. Yani berbatmış derken çok dönlemeçli. Çok uzun sürdü. 10.30'da bindik. 7.30'da indik. Hiç uyuyamadım. Hiç. Hiç ama hiç yani. İğrenç uykum var. Couchsurfing'den biri döndü ama internetim yok. Nasıl bulacağım? Şu an ne yapacağım bilmiyorum açıkçası. Bir yolunu bulacağız ha. Arkadaşlar iyi haber. İnternet çekiyor. Aldığım hat burada geçiyor herhalde. En azından bir süreliğine şu an için geçiyor. 15 dakika uzaklıktaymış buradan taksiyle ama nasıl gideceğiz? Taksi de yok etrafta. Ha, şurada bir taksi var, onu bir soracağım bakalım. Couchsurfing evindeki adamdan euro alır mı? Kaç paraya alır? Bir soracağız. 10 euroya okey dedi.
Hello, I'm Arda. Nice to meet you. Emma.
Come in.
The slippers?
Yeah, put them here.
Okay. Arkadaşlar. Şunu koyayım. Geliyorum ben. Ah, thank you very much for hosting me. Hazırlandı inanılmaz tatlı bir şekilde. <laughs> İşe hazır ve nazır bir şekilde gidiyor. Ben de artık dinlenmeme geçeceğim. <laughs> Aa, Nermin normale. Hoppa, evet gençler, biraz uyudum uyandım. Şimdi size birini tanıştırmak istiyorum. Nermin. <laughs> Nermin benim ilk arkadaşım. İlk arkadaşım derken ilk yurt dışından arkadaşım. Aa, hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler.
<laughs> Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. <laughs> Şimdi Nermin'le biz 13 sene önce Almanya'da böyle bir uluslararası öğrenci kampında tanışmıştık. Üstünden zaman geçti. O hayatını farklı bir yerlere evriltti. Bosna'da yaşıyordu tabii. Benimki ayrı hikayeler oldu derken yıllar sonra işte ben Bosna'ya geldim, dedim ki Nermin ne yapıyorsun abi, hatırladın mı falan. Aa dedi bir şey. O zaman dedi bir çıkalım bir kahve içelim, geldi ben sana biraz Bosna'yı göstereyim. Ben dedim, tamam. Aslında yani çok yorgunum. İnanın bana inanılmaz yorgunum. Çünkü çok uyuyamadım. Böyle bir saat falan uyudum Nermin'le buluşacağız diye. Bu şey var ya, tatlı abimiz ama evini açan. Anahtarı verdi sağ olsun bana. Dedi ki takıl gel kendine bak hayata dair. Ben de tamam dedim. Nermin geldi. Çıktık. Şimdi birlikte biraz gezeceğiz. So Nermin, what is the name of this river?
Miljacka River. It's Miljacka River.
Mijačka River.
Miljacka.
Solumuzda Mijačka River. Merkeze doğru ilerliyoruz. Benim gördüğüm yoldan da Bosna çok ne denir ona? Yemyeşil bir yer. Tabii çok daha en başındayız hikayenin. Ama birlikte gezip göreceğiz şeyleri. Şey diyeceğim şimdi, ilk benim host vardı ya. En son takım elbiseli hali var ya. Şeye çok benzemiyor muydu? Hatırlıyorum, biliyorsunuz bilmiyorum. Tunç Soyer. Ben de Özlem'le konuşurken bak dedim işte bu çok tatlı bir dedim şeyin abinin evinde kalıyorum dedim Bosna'da. O bizim şeyle takım elbiseliyken de fotoğraf çekilmiştik. E dedi bu Tunç Soyer. <laughs> İzmir Belediye Başkanı. Çok güzel. Çok iyi bir adam. İlk başta biraz ciddiydi tabii falan ama sonra şey oldu.
Tabii alışkın değildir muhtemelen ama sordum yani çekelim. Çekti, hiç sıkıntı yok. Sonra güldük, eğlendik falan, bayağı vakit geçirdik. Sonra Nermin'le buluştuk. Nermin 2.10 arkadaşlar. Bak şimdi gözüküyor mu? <laughs> Şöyle nasıl anlaşılıyor mu ama 2.10. Ben 1.80'im düşün. Onun yanında Özlem'in iki tane Özlem. <laughs> Arkadaşlar şimdi bir kafeye geldik. Nermin bunu söyledi. So people here, they also drink or you is it popular in Bosna?
Yes, very popular.
Popular.
Yeah, in Bosnia and Croatia and
Allah abi böyle bunu söyledi. Is it hot? Normal soğuk suya.
yes.
Tank gibi bizim bunu yapacak. Hadi bakalım. Nermin. Tank bildiğin tank.
Now we have orange juice. <laughs>
Orange juice. <laughs>
You can try if you want.
Okay. Yeah, I just maybe. Şöyle şuna. Şey gibi. Bir tane grip ilacı var ya. Limonlusu var bunun. Teraflu muydu ya o? Taylı Hot. Soğuk Taylı Hot'un portakallısı gibi ya da bizim tankler gibi yani. Nermin'in gitmesi lazım. Çalışıyor böyle bir hani ben bir görüşelim, bir kahve içelim. Yıllar sonra oturmuşuz. O da işten izin aldı geldi buraya, sağ olsun, teşekkür ederim. O gidecek birazdan. Sonra birlikte gezmeye devam ederiz diye düşünüyorum.